Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün 1 Haziran 2021. Ankara'ya yaz gelmez derken görüyorsunuz arkadaşlar. Hem hava soğuk hem yağmurlu. Ne yapmışlar arabayı? Şimdi gelip bana vur. Bu nasıl park etme lan? Allah Allah. Vurmuş mu yoksa? Bende şans yok. Gelip bana vururlar amına koyayım. Bu nasıl araba park etme lan? Koca Ankara'da sen gel benim bu arabanın götüne park etmiş. Bela beni buluyor. Anasını sikeyim, bela beni buluyor bak. Bu nasıl araba park etme lan? İşe geç kalacağız. Hava da buz gibi arkadaşlar. Bugün 1 Haziran. Yani yaz. Arkadaşlar ben Ankara'ya yaz gelmez derken şaka yapmıyordum. Biliyorsunuz. 6-7 aydır bu araba ısınmıyor. Camlar dondu. Yolcular şikayet etti. Gittim 7 bin lira depozito aldım. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hava hem buz gibi hem de şey. Arabayı çalıştırmayı unuttuk. İşe de geç kaldık. Arkadaşlar 6.50'de Kıbrıs köyünden işçi alıyorum. 12 dakikam var. Arkadaşlar 12 dakikam var. Bir de şey. Bu işi arkadaşlar bakın saat 5.30-6'da kalkıyorum. Tuvalete gir, elini yüzünü yıka. Bir de şimdi sabahları geç kalıyorum, basıyorum. 19 lira para kalıyor arkadaşlar. Dün bırakmaya gittim. Dün bırakmaya gittim. Beyefendiler ne diyor? İş öyle birden bırakılmaz. 15 gün önce haber verecekmişim. Tamam verdim kardeş. Ayın 31 Mayıs 2020'de haber verdim. Ben 15 gün daha çalışırım dedim. 3 yıldır burada çalışıyorum arkadaşlar. 3 yıldır. Hani 50-100 lira kalıyordu. Mazot 4,5-5 liraydı. Şimdi mazot 700 oldu mazot arkadaşlar. Para kalmıyor. Evde duracağım, boş duracağım, vallahi gitmeyeceğim. 15 gün sonra haber bekliyorum. Arabanızı bulun dedim. Öyle birden de bırakılmıyor arkadaşlar iş. Yani yarın bir gün gene adamlardan iş almaya gitsek.
Öyle birden de bırakılmıyor arkadaşlar işler. Şu bocuğumuzu da giyek. Buz gibi la. Arkadaşlar bakın Bursaspor Onur Atasayar. Bursasporlu futbolcumuz Ankara Güçlü Bursaspor'da oynayan futbolcumuz getirdi. Bursaspor'un formasını. Bunu size arkadaşlar bugün size inşallah Anıt Cezaevi, Ulucanlar Cezaevi Anıtkabir çekmeye gideceğim. Orada Bursaspor'un formasını görürsünüz. Şuna bak, 10 dakikada buradan Kıbrıs Köyü'ne gideceğim. Arkadaşlar bir aydır evdeyiz. 15 gün sokağa çıkma yasağı oldu, bayram oldu falan, bu araba yattı. İşte biliyorsunuz arkadaşlar. Zaten işler kötüydü. Hep hazırdan yiyorduk işte. Oradan borç al, buradan borç al. Dün arkadaşlar benim tek isteğim cumartesi pazar sokağa çıkma yasağı bitsin. Ben cuma günü Samsun, Antalya, Bursa, Giresun, İzmir beni buralardan çağırıyorlar. Edirne, Kırklareli. Oralara gidecektim. Tabi bende şans yok. Ne oldu dersiniz? Cumartesi günü 10'a kadar serbest oldu. Kardeş ben cumartesi günü 5'te çıksam, sabah 5'te çıksam, 10'da 11-12'de Bursa Samsun'da olsam, bir saat yüzsem, bir saat içsem, bir tane de kanat yesem, ne yapacağım? 3'te geri çıkıp 6-7, 5-6 saatlik yol. Ben geri Ankara'ya mı geleceğim kardeş? Nasıl olacak ben bir şey anlamadım. Bir de kamuda esnek çalışma. Şimdi bu virüsü memurlar mı dağıtıyor kardeş la? Zaten iş yoktu. Eline götüne sağlık. Götümüze girdi gene kardeş. Yani her şey benim bir sokağa çıkma yasağı. Cumartesi pazar. Gazino, bar, pavyon açılsın. Bir de memurların saati değişsin diye uğraşıyordum ben. Üçü de olmadı kardeş. Bende şans yok. Bismillah.
Bir adam işi rast gider mi la? Bende şans yok deyince inanmıyordunuz. La bir durun la. Yani en azından kafelerle lokantalar açıldı da. Kardeş gazino, bar, pavyon, disco, kulüp, gece kulübü, yabancı müzik, underground müzik. Bir de kardeş bana ne lazım? Allah kahretsin ya. Kamuda esnek çalışma bitmedi. Mahvetti beni ya. Allah mahvetti bizi ya. Adamlar 10.30-11'de gidip 4'te gelecek. 3.30'da çıkıyorlar. 4'te hareket. Bir de şu işi bırakaydık bir. Dur şimdi. Mahsus diyor, geç git diyor. 3 yıldır buraya emek veriyorum arkadaşlar. 260 lirayla başladım. Yövmiyem 350 lira oldu. 300-350 lira olacaktı. Şu virüsten dolayı 200'e kadar düştü yövmiyem. Mazot. Önce mazot düştü dediler. Sonra virüs var dediler. Düşürdükçe düşürdüler. Ya işine gelmiyorsa bırak dediler. Ben de virüs var diye bırakmadım. Şimdi bırakacağım. İşte dedi ki 15 gün önce söylemen lazım diyorlar. Tamam kardeş, ben dün söyledim. Ayın 31'i. Ben 15 gün sayarım. Kaldı 14 gün. 14 gün sonra bok yiyeceğiniz. Adama diyorum ki zarar ediyorum. Zarar zarar. Cepten yakıyorum diyorum, daha diyor ki 15 gün. Araba da durmuyor amına koyayım. 6 dakikada ben nasıl gideyim Takıbuz köyüne? Arkadaşlar şuna 6 dakikam var. 6.50'de ilk yolcuyu alıyorum. Takıbuz köyünden alıyorum.
Burası Mamak Yarma arkadaşlar. Şurası Samsun yolu, Mamak Köprü. Eskiden şehirler arası otobüsler buralarda, burada yolcu indirip bindirdi arkadaşlar bakın. Burada yolcu indirip bindirirdi. Anam bu kim lan? Hiç akıllı yok la. Vallahi hiç akıllı yok la. Geberecek. Ya yağmur yağsın tamam. Allah şükürler olsun yağmur yağsın da arkadaşlar hava da soğumuş. Ya normal yazın yağmur yağsa zaten bu sene yaz yağmur yağmamış. Kışın iyi maşallah iyi kar yağmur yağdı da. Mazota bak lan. Bu sene arkadaşlar Allah şükürler olsun var. Yağmur da kar da çok güzel yağdı. Ama yaz yağmuru yağmadı. Kuraklık var diyorlar. Tamam yağsın yağsın da zaten tatile gitmiyoruz yağsın. Ben hava soğuğu sevmiyorum. Arkadaşlar ben Ankara ve Türkiye'de 3 şey sevmiyorum. 1. İnsanları sevmiyorum. 2. Ankara'nın trafiğini sevmiyorum. 3. Ankara'nın soğuğunu sevmiyorum. Didim Altınkum'a gideceğim. Ankara'nın soğuğu ve trafiğinden kurtulacağım. Orada da insan çok ama ne yapacağız? Ya evden çıkmayacağız ya da dağlarda yüzeceğim. Yani Didim Altınkum'da sahilde değil de dağlarda yüzeceğim, dağlarda. Dağlık yerler var böyle, kayalıklar var. Denizin olduğu yer. Kayalıklarda yüzeceğim ben. 3 dakikam var. Bir de basıyoruz. Arkadaşlar şuna bakın. 19 lira para alacağım bir de basıyorum. 3 dakikam var. Nerede kaldın kardeş? Derler. Ya ben şimdi biz 15 gün boşuna mı evde durduk? Ya da 1,5 yıldır biz boşuna mı? 1,5 yıldır biz boşuna mı kardeş aç kapa aç kapa böyle mahvoldu? Ya kaç bin tane bak arkadaşlar milyonlarca insanın işinden oldu. Milyonlarca insan ailesinden oldu. Kadın cinayetleri arttı. Çocukların düzeni bozuldu. 2 yıldır öğrenciler okula gitmiyor.
Adam 2 yıldır liseye gitmiyor. Üniversiteyi kazandı, üniversiteyi görmedi. Adam üniversite sona gidiyor, mezun olacağı bölümü görmedi. Adam ilkokul 1'e gidiyor, A'yı B'yi görmedi. Anaokuluna girmedi, anaokulunu görmedi. Resim çizmeyi öğrenmedi. Ortaokul desen gene öyle. Öğrencileri mahvetti. Esnafı mahvetti. Aileleri, işsiz olan karı kocaları, aileleri yıktı. Cinayetler arttı, hırsızlık arttı. Fuhuş, zina, uyuşturucu, alkol. Her şey arttı. Her şey boşuna mıydı? Ben bir şey anlamadım kardeş. Şimdi memurlar, arkadaşlar Türkiye'de 85 milyon insan var. Bunun 5 milyonu memurdur. 5 milyon da yoktur da. Bu memurlar mı yağıyor virüsü? Ben akıl, mantık almadım kardeş. 10.30-11'de gidin, 3'te 4'te çıkın. Bütün düzenimizi bozdu ya. E şimdi ne olacak? Kafelerle restoranlar açılıyor. Tamam, çok güzel. Allah onlara kolaylık versin. Bu eğlence sektörü. Bu eğlence sektörü ne olacak kardeş? Orada çalışan bulaşıkçısı var, aşçısı var, çırağı var, komisi var, garsonu var, şefi var, müdürü var, patronu var. Yani günah yani orada çalışmak, orada ekmek yemek. Bu eğlence sektörüne çalışmak günah mı arkadaşlar? Yazın yorumlara. Günahsa günah deyin kardeş. Şuna bak, geç kaldı. Rampaya baksana. Araba diyorlar niye 1400 yakıyor? Arkadaşlar Mamak hep böyle bakın. Hep böyle rampa. Rampa iniyor, rampa çıkıyor. Rampa iniyor, rampa çıkıyor. Arkadaşlar düz yol olsa kardeş şey olmuyor. Yani az yakar bu araba. 1250, 1300 yakar. Ben rampa çıkıyorum. Araba zorluyor. Adam bana korna basıyor. Allah Allah. Vallahi ne kadar insan, nasıl insanlar var la dünyada. Amına koyayım yerine bir kurtulaydım şu Ankara'dan. Ya geleni de sikeyim. Şu Ankara'ya geleni de sikeyim bir daha. Tövbe yarabbim, küfür ettiriyorlar ya. Arkadaşlar görüyorsunuz bak, evden çıktım. Bu dağlara kadar gidiyorum. Arkadaşlar bu dağlardan aynı yoldan geri gidip bir de Boğaz için Samsun'dan Boğaz içinden Ikea'ya çıkıyorum. Mamak'taki Natyon'daki Ikea'ya çıkıyorum. Geri iniyorum. Samsun yolundan Mamak Çarşı'ya giriyorum. Mamak Çarşı'dan arkadaşlar Mamak Çarşı, Sayma Kadın, Gölveren, Cebeci, Sıhhiye, Çiftlik. Atatürk Orman Çiftliği'nin oraya fabrikaya Mitaş işçi götürüyorum arkadaşlar. 100 lira yevmiye alıyorum. Geri geliyorum. Aynı arkadaşlar bıraktığım yolu geri gelip Samsun yolundan, köy yolundan, Boğaziçi'nden Mamak, Natyolu 2A. 2A'nın önüne geri geliyorum 65 kilometre. Benim araba 1 milyon 400 yakıyor arkadaşlar. İşte hesaplayın. 81 milyon 400 yakıyor. 19 milyon para kalıyor. 18,5, 18 600 para kalıyor. Ben bunu ne yapayım kardeş? Bira 17,5 ananı sikeyim. Kırmızı tubok ediyormuş ya lan. 18,5. Kırmızı tubok 16 mı 17 lira? He la ediyor la, bir tane bira ediyor. Tamam. Turculardan özür diliyorum. Ankara'daki turculardan özür diliyorum. Bir bira ediyormuş doğru pardon. Bir tane kırmızı tubok ediyor kardeş. Bir tane de çubuk kraker alsam bir kırmızı tubok bir çubuk kraker 17,5 18,5 doğru tamam ediyormuş. Tamam hakkınızı yedim, turculardan özür diliyorum. Yani arabanın şeyini saymıyorum böyle aylık 1 milyar sigortası, 1 milyar tamiri, muhasebesi, odası, belediyesi, 11 kalem vergi dairesi. Ondan sonra aklıma gelmiyor. Kaskosu, sigortası, normal muayenesi, belediye muayenesi. Onları hiç saymıyorum ya. Lastiğini zaten saymıyorum. Lastikçi arkadaşlarım var bana bedava veriyor. Onları hiç saymıyorum. He, bedava veriyor he. Arkadaşlar video uzun oluyor, yüklemiyor. Hakkınızı helal edin. Ben ta ileride dağlardan yolcuya başlayacağım. Geç kaldım, basacağım biraz. Hakkınızı helal edin. Arkadaşlar Allah razı olsun. Abone olup düdüğe basarsanız Allah razı olsun. Sonra detaylı konuşacağım arkadaşlar. Öğlen size ben Ulucanlar cezaevi çekeceğim. Hakkınızı helal edin.